Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın başarılı oyuncusu Afra Saraçoğlu'ndan yeni bir video geldi arkadaşlar. Bu video görüntülerle sizlerin karşınıza geldim arkadaşlar. Şu an ekranlarda Afra Saraçoğlu'nu görüyorsunuz. Güzel görüntüler geldi. Yalı Çapkın'ımızın güzel oyuncusundan Afra Saraçoğlu hayranlarını kanalıma bekliyorum. Henüz kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Birkaç saat önce sizler için güzel paylaşımlarda bulundum. Kimler izlemediyse kanalıma girip izleyebilir arkadaşlar. Güzel kamera arkası görüntülerimiz de gelecek. Bizi takipte kalanlar anında haberdar olabilecek. Güzel görüntülerle şimdilik sizi baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Yorum kısmına da yorumlarınızı yazabilirsiniz. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.
Dizi Haberleri.